Herkese merhaba. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Şimdi bilmiyorum izliyor musunuz izlemiyor musunuz ama bir tane arabam var, Mercedes 1985 model. Bu aracımı komple restorasyon aşamasına aldım, topluyorum. Şu an kaportaya verdim arabayı. Yani bir, bir buçuk ay gibi bir süre kaportada kalacak. Bu süre zarfında da yine uğraşalım. Bir araba alalım, belki alır satarız, para kazanırız, kâr ederiz mantığıyla bir araba baktım kendime. Bu araba için de kendime bir 15-20 bin Türk lirası gibi bir bütçe ayırdım. Bu bütçeye de açıkçası pek araba bulamadım. Yani var ama hep yerli arabalar var. Ben de yerli arabaları pek sevmiyorum. Hani küçümsemiyorum ama hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Bu sebepten ötürü araba bulamadım. Tam bu sırada imdadıma Serdar kardeşim yetişti. Birkaç gün önce aradı beni. Dedi para getir, sana araba buldum. Dedim ne buldun Serdar? Dedi gel sürpriz. Ya dedim söylesen şimdi işim var gelemem falan filan, neyse. Sanayide bir abimizde 87 model bir tane Volkswagen Golf MK2 coupe varmış, turbo dizel. Fiyatı da uygun geldi. Aslında uygun değil de şu anki piyasaya göre uygun. İlan dışı, yabancıya gitmesini istemiş araba. Ben de ona şimdi gideceğim, bakacağım. Hoşumuza giderse alacağız. Zaten araba Sedat abimiz. Abi de yabancı değil. Gereken güzelliği yapar bize. Yani pazarlık payım yok diyor. Minimum rakamı söyledim diyor ama yani ufak bir ikram yaptırabilirsek kıyak olur. Şimdi gidiyorum sanayiye doğru. Hadi hep birlikte gidip bakalım arabaya. Bakalım hoşumuza gidecek mi? Ne var ne yok inceleyelim.
Aracı satın aldık. Sedat abimiz de burada. Satışını yaptık. Şimdi gidiyoruz. Araba güzel çıktı. Zaten videoda size gösteririm şimdi. İçi falan da temiz bakın. Gerçi güneş vuruyor gözükmez ama biraz sonra size detaylı videosunu çekeceğim. Ya bu arada Sedat abi biraz inatçı çıktı. Hiç pazarlık yapmadı ama sağ olsun bizi kırmadı. Satış parasını verdi cebinden. Allah razı olsun. Şimdi abim işten geldi. Arabayı almaya gidiyoruz. Sanayide bıraktık arabayı. Çünkü tekim. Getiremezdim. Bir de sigortası yoktu. Gel git falan uğraşmak istemedim. Gidip alacağız sanayiden. Evde de detaylı size göstereceğim sağını solunu. Evet. Aldık arabayı, eve doğru gidiyoruz. Abim hemen kaptı Golf'ü. Bakalım beğenecek mi? Evet, kuşu yuvaya getirdik. Araba çok ilginç şekilde bayağı bir güzel gidiyor arkadaşlar. Performansı çok güzel. Kapıları da çok güzel kapanıyor. Şıkır şıkır vallahi. İçi de böyle arabanın. Koltukları herhalde sonradan yapma ya da başka bir arabanın koltuğu olabilir, bilmiyorum. Arkayla ön farklı çünkü. Şu kapı döşemelerini kaplama yapmışlar. Pek hoşuma gitmedi ama onları bir elden geçireceğim artık zamanla. Göğsü falan temiz. Burada da ufak bir tane <laughs> golf oyuncağı var. Onu da verdi sağ olsun. Camlar hepsi manuel. Hidrolik direksiyon yok. Sunroof yok. Yani bomboş bir araba. Bisiklet niyetine binmeye aldık. Motorunu da göstereyim size. Evet, beğendin mi abi?
Güzel. İyi gidiyor. 150, bir ara 150-160 gitti. Sadece o kokuyu bir kesersek.
Evet, araba yüksek devirde böyle içeriye bir koku veriyor. Ve yanık kokusu gibi. Yağ kokusu mu diyeyim, mazot kokusu mu bilmiyorum. Ama ona bir çözüm buluruz. Belki bir hortumdan falan yapıyordur. İndir abi. Tamam, motorumuz da böyle. Bu da eski nesil pompalı bir dizel. Ama bu turbo dizel. Turbosu da burada. Evet, genel olarak güzel ya. 15 milyar arabam var. Şoför kapısını açıp kapatalım. O da çok güzel kapanıyor. Zaten bu kilitlerin hepsi yeni. Bakın burada kolları değiştirmiş. Şıkır şıkır.
Buradan kaloriferi falan açılıp kapanıyor. Burada dörtlüleri var. Ben de hiç daha önce kullanmadım. Bilmiyorum pek bu arabayı. Ama hoşuma gitti. Sevdim. Şöyle bir tane saati var. Göstergesi bu şekilde. Evet, şimdi arabamıza güzel bir bıcı bıcı yaptıralım. Ondan sonra videomuzu burada sonlandıralım. Bu arabayla ilgili farklı projelerim var kafamda. Böyle GTI görünüm yapmak gibi ama birazcık bütçem maalesef yok. <laughs> Elim çok sıkışık. İlerleyen zamanda eğer bütçemiz olursa dediğim gibi farklı projeler yapacağım. Sizlerle paylaşacağım. Kalın sağlıcakla.
It's not a game, it's a rich thing.